Profesör, elinde içi dolu bir bardak tutarak dersine başladı. Bu bardağın ağırlığı sizce ne kadardır diye sordu. Öğrenciler, 50 gram, 100 gram, 125 gram cevabını verdiler. Bardağı tartmadıkça gerçekten ben de bilemem dedi profesör ve devam etti. Ama benim sorum şu, bu bardağı böyle birkaç dakikalığına tutsaydım ne olurdu? Hiçbir şey dedi öğrenciler. Tamam, peki bir saat boyunca tutsaydım ne olurdu? Kolunuz ağrımaya başlardı diye karşılık verdiler. Haklısın, peki ya bir gün boyunca tutsam ne olur? Kolunuz iyice ağrır, adaleniz spazm yapar, belki de çözüm bulmak için hastaneye gitmek zorunda kalırsınız cevabını verdi öğrenciler. Sorularına cevap alan profesör, can alıcı noktaya temas etti. Peki tüm bu sorunlar olurken bardağın ağırlığında bir değişme ortaya çıktı mı? Öğrenciler bir ağızdan cevapladılar, hayır. Peki o takdirde, zaman içinde kolun ağrımasına ve kas spazmına yol açan olay neydi? Profesör ikinci bir soru daha sordu. Acıdan ve ağrıdan kurtulmak için ne yapmam gerekir bu durumda? Bardağı bırakırsanız rahatlarsınız diye cevap verdi öğrenciler. Profesör beklediği cevabı almıştı. Öğrencilerini kutladı ve bütün bu soruları sormasına sebep olan açıklamayı yaptı. Hayatın problemleri de böyle bir şeydir. Onları kafanda birkaç dakika tutarsan, bir sorun yaratmaz. Uzun bir süre düşünürsen başın ağrımaya başlar. Ama hiç aklından çıkarmazsan artık başka bir şey düşünemez hale gelirsin, bu seni bitirir. Elbette hayatınızdaki sorunları düşüneceksiniz, halletmeye çalışacaksınız. Ama en önemlisi, onları her günün sonunda, uyumadan önce yere bırakmaktır. Bu şekilde strese girmez ve sabah taze bir beyinle uyanırsınız. Taze bir güne, yeni sorunlarla mücadele azmini kazanarak başlamış olursunuz. Bu yüzden arkadaşlarınıza vereceğiniz en önemli tavsiye, bardağı yere bırak, olmalıdır.